Sevgili çocuklar, noktalama işaretleri konusunun 3. etkinliğindeyiz. Örnekteki gibi cümleler oluşturalım. Sonlarına uygun noktalama işareti koyalım demişiz. Hemen örneği inceleyelim. Akşam parka gidelim mi? Buradan bir cümle oluşturmuşuz. Bakın zaten örnekteki gibi cümleler oluşturalım demiştik. Akşam parka gidelim mi? Yazdık buraya. Akşam parka gidelim mi? Bir cümle daha oluşuyor buradan. Akşam parka gelmelisin. Yani bu baştaki kelimeler üsttekiyle devam ettiği zaman akşam parka gidelim mi cümlesi. Yine baştaki kelimeler alttaki kelimeyle devam ettiği zaman akşam parka gelmelisin cümlesi oluşuyor. İki tane cümle oluşturduk. Sonlarına uygun noktalama işaretleri koyacağız oluşturduktan sonra. Bakıyoruz. Akşam parka gidelim mi? Bu soru anlamı taşıyan bir cümledir. Öyle değil mi? Çünkü cevap verme gereği duyuyorum ben buna. Olur gidelim diyorum mesela. Bana soru sorulmuş. Akşam parka gidelim mi? Sonuna o yüzden soru işareti koydum. Akşam parka gelmelisin. Bu cümle soru anlamı taşımıyor. Bize soru sorulmamış, cevap verme gereği de duymuyoruz o yüzden. Diyor ki akşam parka gelmelisin. Bitti. Sonuna ne koyduk? Nokta, tamamlanmış bir cümle olduğu için. Devam edelim. Biz oluşturalım şimdi. Çantanı kelimesini önce yukarıdakiyle birleştirelim. Çantanı unutmuşsun. Yazıyoruz. Çantanı unutmuşsun. Ne yaptık? Çantanı unutmuşsun. Soru sorulmuş mu? Soru anlamı taşıyor mu cümlemiz? Hayır. Peki tamamlanmış bir cümle mi? Evet. O halde sonuna ne koyacağım? Nokta. Çantanı unutmuşsun. Aşağıdakiyle devam edelim. Çantanı kim aldı? Yazıyoruz. Çantanı kim aldı? Çantanı kim aldı? Bakın soru soruyor. Cevap verme gereği duyuyorum. Kardeşim aldı. Mesela. Çantanı kim aldı? Soru anlamı taşıyan bir cümle olduğu için sonuna soru işareti koyuyoruz. Diğerine baktım. Kurabiye kelimesini önce yukarıdaki kelimelerle devam ettireyim. Kurabiye ister misin? Yazıyoruz. Kurabiye İster misin? Kurabiye ister misin? Bakın soru anlamı taşıyor. Yani soru soruyor. Soru soruyor bize. Kurabiye ister misin? Evet, isterim. Cevap verebiliyoruz. Soru anlamı taşıdığı için sonuna soru işareti koyduk. Aşağıdakiyle devam edelim ve bir cümle oluşturalım. Kurabiye yapalım. Kurabiye yapalım. Soru anlamı taşımıyor cümlemiz. Cevap verme gereği duymuyoruz çünkü. Tamamlanmış bir cümle. Dolayısıyla sonuna nokta koyacağız. Evet, cümleler oluşturduk ve cümlelerin sonlarına uygun noktalama işaretlerini kullandık ve böylece 3. etkinliğimizi tamamladık.